Hayvansever Genç kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sabah mavicilerimizi dışarı salacağız. Artık gördüğünüz gibi ee, kendi civcivleri diyelim. Bakın aslında civciv denmeyecek kadar da büyüdüler artık gördüğünüz gibi. Anaçlarla beraber kalıyorlar. dört adet mavici tavuğumuzla ve horozumuzla beraber gördüğünüz gibi. Videonun devamında arkadaşlar Muhammed Yusuf adındaki kardeşimiz bana kendi videosunu gönderdi. Videonun devamında onun videosunu izleyeceksiniz arkadaşlar. Kendisi de beni izleyerek e, bahçeli bir evde yaşıyormuş. Bir tane gurk tavuk almış, altına da yumurta eklemiş. Bize onu çekmiş ve kendi bahçesini, etrafını falan tanıtmış. Evet arkadaşlar, videonun devamında onu izleyeceksiniz. İyi seyirler, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Herkese merhabalar. Ee, bugün Hayvansever Genç YouTube kanalına video çekeceğiz. Ee, öncelikle size bahsetmek istiyorum. Adım Muhammed Yusuf Duman. on yedi yaşındayım. Ee, İstanbul'da Eyüp Sultan'da müstakil bir evimiz var. Evimizin bahçesine e, öncelikle tabii ki yıllar önce e, Razener YouTube kanalından gördüğümüz kadarıyla ve şimdi de Hayvansever Genç YouTube kanalı abimizin e, paylaşmasıyla içimizde oluşan tavuk sevgisini birazcık daha e, öne aldık diyelim. E, bir adet gürk tavuğumuz var şu anda. Kuluçkaya yatırdık. Altında on tane yumurta var. E, bir de Yusuf Duman adlı bir YouTube kanalı açtım. İnşallah ona da destek olabilirsiniz. E, yorumlarda da ne yapabileceğimi yazarsanız çok sevinirim. E, öncelikle gürk tavuğumu göstereyim. Sonra bahçemizi, kümesimizi göstereyim. Kümesimiz böyle portatif kümes almıştık. Kurulabilmesi kolay olması açısından. E, gürk tavuğumuzun önüne <laughs> su koyduk. E, yem, buğday, toz yem karışık koyduk. E, tavuğumuz biraz hırçın. Vuracak mı bana? E, önce bir kaldıralım. Şöyle tavuğumuzun yumurtaları üç, altı, dokuz, on tane. Bir adet yeşilci var. E, tavuğumuz böyle. Önüne yem su koyduğumuz için dışarı salmıyoruz.
Ee, arkadaşlar bir de sizden ricam. E, civcivler çıktığı zaman tavuğu bunun içinde dursun mu acaba? Civcivler yem su içmeye çıkabilirler mi? Yoksa kalmasınlar mı böyle? Bunu da yorumlara düşerseniz not olarak çok memnun olurum. Ee, kümesimiz böyle. yüz yirmiye doksan ölçüleri. Ee, bahçemizi göstereyim. Bahçemiz böyle evimizin önünde. Ee, Gurk tavuğumuzun civcivleri çıktıkları zaman ilk birkaç hafta burada duracaklar. Ee, nasip olursa, tabii ki kümes yeri olarak size de soruyorum. Şu köşeye bir kümes düşünebiliriz. Ee, o köşeye kümes olabilir güzel bir şekilde. Veyahut bahçemizin diğer tarafı ahududumuz. Ee, bahçemiz de bize ait aile bahçesi. Ee, bu sene bayağı bir çıkmaya başladım. Ee, fındık dikmiştik. Üzümümüz var. Ee, zaten onun haricinde çoğu yere lahana dikmiştik. Şöyle köşeden çekeyim. Hatta şuraya geçebilirsem. Buraya da Hayvansever Genç YouTube kanalında abimizin bahsettiği gibi e, çizgi çizgi yaptık. Sebze tohumları diktik. Salatalık, domates, kıvırcık olsun. Ama daha üç hafta olmasına rağmen hiçbir şekilde çıkım alamadık. Yok, bitmediler nedense. Ee, onun haricinde bahçemizi biraz daha tanıtabilirsek. Bahçemiz böyle. Yorumlara düşebilirseniz e, kümes nereye olsun veyahut işte tohumumuz, sebzemiz, meyvemiz nasıl olsun. Bahçemiz oraya kadar gidiyor uzun. E, elma ağacımız vardı. Elma ağacımız da bu sene güzelce ne meyveleri oldu.
Onun dışında başka söyleyeceğim pek bir şey yok. E, şimdi sizlerden ricam bahçemize ne yapabiliriz, nasıl düzenleyebiliriz? Onları yorum olarak e, yazarsanız çok sevinirim. Ayrıyeten de hem Hayvansever Genç abimizin kanalına hem de benim yeni açtığım Yusuf Duman adlı YouTube kanalına abone olarak destek olabilirseniz çok sevinirim. Hepinize hayırlı günler diyorum. Allah'a emanet olun.